Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün pankek yapıyoruz. Malzememizde ne vardı? Malzememizde bir tane adet muzlu, bir adet muzumuz vardı. İyice ne eziyoruz arkadaşlar. Kabımıza alıp eziyoruz. Ee, bir buçuk yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Ee, bir e, paket kabartma tozu bir tık az. Bir paket vanilya. Bir buçuk su bardağı süt. iki üç kaşık sıvı yağ. Bunları güzel çırpıyoruz. Ee, unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir buçuk su bardağı kadar un aldı. Yine de kontrollü ekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir pankek oluyor. Bana da destek olursanız sevinirim. Yumuşacık, puf puf görüyorsunuz, güzel.